Ederson Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe'ye de teklif edildi bu oyuncu. Ama oyuncunun kontrat şartları biraz ağır. Yıllık 10 milyon eurodan 3+1 kontrat istiyorlar. 10 milyon euro da bonservis. Yani 15 diyorlar da 15'e 10'a verirler. Böyle bir teklif edildi ama şu an için Fenerbahçe bu teklif yapmayacağına dair menajerine haber gönderdi. Biz bu rakamlarda bir teklif yapmayacağız Ederson'a dediler. Yani ilerleyen günlerde pazar biraz daha düşerse, durumlar, şartlar değişirse bilemem ama Fenerbahçe şu an bir kaleci bakıyor.
Peki nasıl bir profile bakıyor? Mourinho'nun istediği profil nedir? Az önce biraz bahsettin ama herhalde Livakovic'ten daha iyisini istiyor Mourinho.
Evet, yani elimde Livakovic'in performansını biliyor, İrfan'ı biliyor. Yani bunların çok çok üstünde kaliteli, daha iyi kaleci olursa transfer edelim dedi. Bu seviyede bir transfere gerek yok dedi. Zaten elinde iki tane oyuncu var ama Livakovic'in kafa olarak, psikolojik olarak bir türlü İstanbul'a kalacağım gibi durmaması, gitmek için hep valizi hazır beklemesi burada elini zayıflatıyor hocanın. Bilmiyorum Fenerbahçe kimi transfer edebilecek, Livakovic'i nasıl bir plan yapacaklar, satabilecekler mi? O kısmında çok emin değilim. Çünkü kulübe gelmiş resmi bir teklif yok Livakovic'le alakalı. Çok bilemiyorum yani, orada artık hoca bakıyor.